Arkadaşlar herkese selamlar. Günün bilmecesini sizlere arkadaşlar paylaşacağım. Öncelikle günün bilmecesi kısmına giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi cevabı buraya girmeniz gerekiyor. Cevabı girdikten sonra arkadaşlar size 1000 yemek yüklüyor. Bu yüklediği 1000 yemeğin de arkadaşlar oyun içerisinde belli bir değeri var. Oyun içerisinde para yatırma işlemi yapamıyorsunuz. Sadece arkadaşlar oyun içerisinde dediğim gibi yaptığınız işlemi tek yemeklerle hayvanat bahçenizi büyütmek. Öncelikle arkadaşlar şifremizi yazarak 1000 yemeği ücretsiz şekilde alacağız. Öncelikle arkadaşlar şifreyi buraya ben yazıyorum. Şifre Raven olarak yazmanız gerekiyor. Cevabı kontrol et diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar günün bilmecesini şu anda alıyoruz. Al dediğim zaman hesabım arkadaşlar gördüğünüz gibi 1000 coin daha eklenmiş oldu. Öncelikle arkadaşlar sizlere referans linkimi yorumlar kısmında bırakacağım. Referans linkimle giriş yaptığınızda ücretsiz katılım yapabileceksiniz. Aynı zamanda gördüğünüz gibi tamamlanan görevlerde arkadaşlar 10 arkadaşını davet etti. Ben bunu tamamladım. Çoğu arkadaşlar görevi tamamladım. Gördüğünüz gibi şu an 0.1 ton bağışla kanalı güçlendir ve ton işlemi gerçekleştir. Bu işlemleri ben gerçekleştirmedim fakat arkadaşlar günlük bonusu ben gün gün topluyorum. Gördüğünüz gibi 6. gün olduğu için bana 1.5K arkadaşlar yemek verecek. Bu yemeğin de arkadaşlar normaldeki parasal değeri de var. Çünkü bunlar arkadaşlar yıldızlarla alınıyor. Yıldızlar da Telegram üzerindeki bir arkadaşlar kanal güçlendirme metodu. Bu şekilde Zoo mini uygulaması daha çok kullanıcıya erişiyor ve daha çok büyüyor arkadaşlar. Yani buradan yapılan işlemlerle oradan yapılan işlemler yani günlük 150 200 300 TL'ye yakın para kazandırıyor arkadaşlar. Sen günlük bonusun verdiği TL bazında bakacak olursak 99-100 TL civarında yemek veriyor. Yani 1000 yemek hemen hemen o fiyatlara denk geliyor. O yüzden arkadaşlar airdrop aşamasına gelene kadar günlük bilmeceler olsun, görevler olsun bunları mutlaka yapmamız gerekiyor. Ve arkadaşlar sizlere referans bağlantımı paylaştım. Gördüğünüz gibi ben referanslarımı açık açık gösteriyorum. 27 adet burada referansım olmuş. Eğer arkadaşlar bakın görevlerini tamamlamayan bir sürü kullanıcı var. Arkadaşlar görevlerinizi mutlaka tamamlayın. Arkadaşlar bu görevler de çok basit görevler. Gördüğünüz gibi arkadaşlarını davet et diyor. Bunu kapattım. Dediğim gibi arkadaşlar bu görevleri yaparak daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Aktif olarak profilimde kullandığımız uygulama ve projeleri arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.